Hani yılın ilk beden eğitimi dersinden sonra bacaklarınız hamlar ya. Bunun da bundan bir fark yok. Çünkü göz de hepinizde kastan ibaret bir organ ve bu hareketler de ne yapacak? Zaman içerisinde sizin gözlerinizin yani buna alışmasını sağlayacak.
Tamam demiş de altı
İlki yorgunluk olacak ama sonrasında ne olacak? Göz kaslarınız ısınacak. Buna da dayanıklı hale gelecek. Ve vazgeçmeyin göz egzersizi yapmaktan. Yani bununla ilgili çok böyle ilginç anlarım da var. İstanbul'da Atakent'te Onat diye bir öğrencim vardı. Hani göz kayması dediğimiz bir rahatsızlık var. Göz hafif şöyle yana bakıyor. Doktorun buna verdiği egzersizi ne biliyor musunuz? Yani doksanlı yıllarda, iki binli yıllara kadar Atari'ler çok meşhurdu. Dev ekranda Atari'de ördek vurma oyunu. Yani kızıl ötesiyle tak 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 tak. Göz çok hızlı bir şekilde onu takip ediyor ve göz kaymasının önüne geçiliyor. Yani demin demiştik hatta bu taraftan göz şu kenarlardaki kaz ayaklarında göz egzersizleri yok ediyor ve uzun yıllarda gözünüzü sağlıklı kullanmanızı sağlıyor bu iş arkadaşlar. Yani göz doktorlarının verdiği egzersizlerle benim yaptırdığım egzersizler örtüşüyor.
Doktor bana demişti ki kalemi böyle tutup yaklaştır, bulanıklaştırdığı zaman ona kadar say, yirmi kere günde yap demişti. Yaptım gösteriyorum.
Hasan Basri YİĞİT yıllardan beri bunu yaptırıyor, bu şaşı olmayı. Yani bir de hatta portre çekim yapar gibi flulaştırma var etrafa bak. Şu netleştirme, etrafı flulaştırma, bu da çok önemli. Yani okuyacağımız kitabı ortada netleştirmek, geri kalan alanın bize lüzum olmadığı için flulaştırmak beynimizin ve gözümüzün yapabileceği bir sistem arkadaşlar.
Bulanıklaşmaya başladığı zaman ona kadar say.
Bunu da zaman zaman yapacağız, unutmayalım.
Şimdi sekiz, üç.
Peki, çalışmalarımıza devam ediyoruz.